Evet, çok değerli İl Genel Meclis arkadaşlarım, özel idaremizin
Bolu İl Genel Meclisi'nin üç Ekim Çarşamba tarihli toplantısında iki gündem maddesi kabul edilirken iki madde ve üç önerge komisyona sevk edildi.
Plan, planlanan dokuz bin iki yüz otuz.
İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer idaresinde gerçekleştirilen toplantıda Göynük'ün Hisarözü Köyü'ne yapılacak tarım ve hayvancılık tesisi ile İbrahimözü Köyü'nde ticaret alanı amaçlı imar planı görüşülerek kabul edildi.
İmar Güvenlik Komisyonu'ndan gelen raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyon.
Toplantıda İl Özel İdaresi hizmetlerinde kullanılmak üzere yedi adet grader alınabilmesi için İller Bankası'ndan kredi kullanılması talebi de görüşüldü. Konuyla ilgili söz alan Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekili Erhan Beykoz, hayırlı olsun temennisinde bulundu.
Çok doğru bir karar. Alınması gerekiyor. Hatta bizim orada birçok ekipmanımızın da yenilenmesi gerekiyor ama birinci etapta mevcutları değiştirmek, sıfırlamak çok akılcı bir çözüm olacak. Bu bağlamda alınacak kararın öncelikle Bolu'ya, Bolu'nun bütün ilçelerine, köylerine hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Kıbrıscık İl Genel Meclis Üyesi Alaaddin Karadoğan ise daha fazlasına ihtiyaç olduğunu dile getirdi.
Seben'le ortak kullandığımız bir eskavatör var. altı ay Seben'de, altı ay Kıbrıscık'ta. Fakat son yılın son iki ayına, iki ay kala ne yazık ki Kıbrısçık'a geldi ve e, kazı için gittiği yerde arıza yaptı. yirmi gün olduğu yerde yattı. Kımıldayamadı bile grader. Yani bu karar, yedi grader'in alınması kararı çok doğru. Ama daha fazlasına ihtiyacımız var.
Daha fazlasına ihtiyacımız var.
Gündemin son maddesinde Mudurnu'nun Ortaköy Köyü Çay Mahallesi'ne içme ve kullanma suyu tahsisi maddesi komisyona havale edildi. Mecliste son olarak Mengen, Mudurnu ve Gerede köyleri hizmet götürme birliklerine yapılacak bütçe aktarımları için sunulan önergeler oy birliğiyle Plan ve Bütçe Komisyonu'na aktarıldı.
İçme ve kullanma suyu tahsis yapılabilmesi talebi talep okuturuyor.